Dördüncü mum, saflığın mumu. Noel'in Doğuş Bayramına hazırlığın son mumu İsa'nın kusursuz yüreğini, yani saflığı ve onun benzerliğinde bizim yüreklerimizin de yenilenmesini simgeler. Bu mum Noel gecesi yanar. Çünkü o gece dünyaya gelen İsa karanlık dünyamızı aydınlatmak ve Tanrı'nın sevgisini yaymak için geldi. Şimdi Noel gecesinin öyküsünü anlatmak istiyorum. O eski Betlehem gecesinde çobanlar gökyüzünde parlayan yıldızı gördüklerinde büyük bir haber duyacaklarını hissettiler. Göğü aydınlatan melekler Mesih'in doğduğunu duyuruyordu. İnsanlara bir kurtarıcı, onları ışığa götürecek bir rehber gönderilmişti. Bu mum dünyaya yeni bir umut ve barış getiren İsa'nın ışığını simgeler. O, kalbimizdeki tüm karanlıkları aydınlatmak için geldi. İşte çocuklarım, Noel'in gerçek anlamı burada yatar. İsa'nın doğuşuyla birlikte dünyaya umut, iman ve sevgi geldi. Onun gelişiyle insanlık Tanrı'nın kucağında yeniden birleşti. Bu son mum yandığında bizler Tanrı'nın bize olan sınırsız sevgisini ve İsa'nın bize getirdiği yeni yaşamı kutluyoruz. Çocuklarım, bu Noel gecesi dört mumun ışığında İsa'nın bize kazandırdığı muhteşem değerleri bir kez daha yüreğimizde hissettik. Umut, iman, sevgi ve İsa'nın kusursuz paklığı. Bu değerler yüreğinizde sönmeyen bir mum gibi yanmaya devam etsin. Artık Noel sizler için yalnızca bir kutlama değil. Tanrı'nın sevgisinin ve İsa'nın dünyaya getirdiği ışığın yüreklerinde yanan alevi haline gelmişti. Tanrı'nın İsa'nın doğuşuyla dünyaya bahşettiği bu dört muhteşem değeri: umut, iman, sevgi ve paklık. Ömür boyu içlerinizde taşıyın. Tıpkı bu mumların parlayan ışığı gibi Tanrı'nın sevgisi sizlere daima yol gösterecek. Sizleri birbirinize ve Rab'be bağlayan sonsuz bir ışık olarak yüreklerinizde yanmaya devam edecektir.